Herkese hayırlı akşamlar arkadaşlar. Bugünkü videomuzu Nova Prospekt. Bugün onunla alakalı video yapacağım. Neden derseniz Instagram'da şu son 3 günde gerçekten bayağı bir mesaj aldım. Şununla ilgili bir video yap, şununla ilgili bir video yap, bir konuş diye bayağı bir istek aldım. Normalde aklımda başka bir kanal vardı ama madem dedim bu kadar istek var, en azından bir video da olsa yapayım. Aslında yapmıştım bundan bir 7-8 ay önce, yine yapayım. Şimdi biliyorsunuz ben bunlara ne dedim? Ateist dedim. Yine de diyorum. Yine de lafımın arkasındayım. Neden derseniz şöyle bir şey var. Adam videoda kutsal kitabımız kabının içinde büyü kitabı taşıyor. Bak, büyü bizim dinimizde yasak. Allah'a şirk koşmak değil mi? Ama bu vatandaş ateist olduğunu tamamen onayladı. Çünkü ya Kur'an-ı Kerim kutsal kitabımızın kabının içinde sen nasıl olur da büyü kitabı taşıyabilirsin? Ve buna insanlar çanak tutuyor. Bir tanesi de demiyor. Lan arkadaş nasıl oluyor da nasıl taşırsın onun içinde demiyor. Onun üstünde Allah yazısı var. Gerçekten ben yine söylüyorum arkadaşlar, ateist bunlar. Bunların dinle, imanla hiçbir kesinlikle alakası yok. Ya Allah bunların hepsini ıslah etsin. Ama şöyle bir şey var. Bu da beyaz çarşaflı cine bulaşmış. Bunda da bir tane beyaz çarşaflı cin görünüyor. Demek ki kademe kademe arkadaşlar kanaldan kanala geziyor bu beyaz çarşaflar. Vallahi bile ben baktım bir öyle atlata atlata bir baktım. Aman Allah'ım, beyaz çarşaflı cin. Neymiş, altın buluyorlarmış, işaretlemiş, onu yapmış, bunu yapmış. Ya artık öyle bir hale geldi ki inanın konu bulamıyorlar. Birbirlerinden kopya çekiyorlar. Birebir aynısını yapmasalar da bir şekilde değiştiriyorlar. Ama emin olun aynı. Beyaz çarşaflı cin. Can Yavuz da sonunda beyaz çarşaflılara bulaştı. Bir ara adam gösterirdi. Siyah çarşaflı gösterirdi. Arada arada mezarlıklara girerdi. Şimdi herhalde Küçük Emrah örnek alıyor. Küçük Emrah baktı ki iyi bir prim yapıyor herhalde. O da bir beyaz çarşaf videosu yapalım demiş. Ama şakada bir tarafa baktığınız zaman kardeşim bu adam her videosunda besmele çekip ardından takır takır küfür ediyor. Küfür ediyor, besmele çekiyor. Besmele çekiyor, küfür ediyor. Ya bunu hiçbir zaman ben mesela yapmam. Evet, bazı takipçileri bazı şeyleri diyor. İşte diyor ki ya diyor o anki refleksle söyleyebilir adam. Ben söylemiyorum.
Ve çevremde söyleyeni de görmedim. Ben görmedim. Ya refleksle her videoda besmele çekip ardından küfür mü etmek gerekiyor? Bu mudur yani? Oğlum kandırılıyorsunuz. Böyle salak yerine konuyorsunuz. Enayi yerine konuşuyorsunuz. Ama benim en çok kızdığım nokta da şu. Adamın ettiği küfürler milletin hoşuna gidiyor. Ya bizim milletimizin ne kadar çok hoşuna gidiyor ya böyle küfür duymak, küfür etmek ya da ne bileyim, tamam ben de ediyorum, şey yapıyorum ama videoda hiçbir zaman etmiyorum. Ve etmemeye de gayret ediyorum. Yeri geliyor yani şuraya kadar geliyor. Hani şuraya kadar geliyor, yine de ona rağmen diyorum ki yok. Stoplamak lazım. Ben de ediyorum, etmiyorum değil. Ama bunlar öyle bir küfür ediyor ki dua okuyup aradan daha 5 saniye geçmeden bir ses geldi mi Allah başlıyorlar küfüre. Küfür ediyorlar, ardından başlıyorlar duaya. Kardeşim bunlar ateist. Bunlar için önemli olan tek şey para, pul. Biz işi büyüttük, aboneyi aldık, başını gitti, güzel paralar kazanıyoruz diyor. Ne yapsak zaten milletin hoşuna gidiyor diyor. Ondan sonra devam ediyorlar. Maalesef böyle. Bunların çoğu videosu ortaya çıktı mesela, saklanan dallamalar, bacağı görünen soytarılar, kolu görünen soytarılar, taş atanlar. Çoğu mesela bayağı bir eskiden de bayağı bir vardı. Ama şimdi tabii en ufak bir şeyde hemen telif atmaya başlıyorlar. Çünkü yemiyor. Ama dediğim gibi belli bir süre baktığınız zaman artık gözünüzü açmanız da gerekiyor. Neden dersiniz kardeşim? Adamların yaptığı iş bu. Ben diyor nasıl olsa her türlü yapıyorum. Millet benim ettiğim küfürler zaten takır takır hoşuna gidiyor. Biz de edelim diyor. Ediyorlar da. Gerçekten tam bir kepazelik. Aslında bunlar hakkında fazla konuşmaya da gerek yok. Ateist dedik mi zaten iş biter. Ama bunlara çene tutanlara da gerçekten yazıklar olsun. Yani insanlar bu kadar kör olmamalı. Bu kadar duyarsız olmamalı. Kandırıldıkları şeyleri bu kadar hafife almamalı. Bak kardeşim, en güzel detayı veriyorum size. Kutsal kitabımızın kabında adam büyü kitabı taşıdığını söylüyor. Bu ne demektir? Allah'a karşı gelmek demektir. Kur'an-ı Kerim'i hiçe saymak demektir. Ya bu kadar kör olmanıza gerek yok bence. Bu kadar kör olmayın ya. Bu artık zaten bayağı bir video çeke çeke artık pırçık pırçık olmuş. Beynin zaten sağ lobu gitmiş. Sol lobu da hep böyle fesatlıklara, hep böyle yalana dolana, küfüre günaha çalışıyor. Nasıl olsa geliyor diyor. Gelmişken de yerim diyor. İşte maalesef bizim insanlarımız da buna Ne yazık ki duyarsız kalıyor. Kalmayın kardeşim, yazık. Gerçekten yazık. Arkadaşlar videolar gelecek. Bu bayram çünkü İstanbul dışındaydım. Biraz gezmek lazım. Biraz tatil <laughs> yapmak lazım. Ama bundan sonra devamlı gelecek videolar. Sonuna kadar devam edeceğiz. Bunların hakkında dediğim gibi fazla konuşmaya gerek yok. Bunları bir testereli kovalar, bir baltalı kovalar. Ya videoda kürek görüyorlar. Kameraman kuzeni Arif Alma ne adı? Aa kürek. Oğlum garip bir şey. Açıkta bir şey mi gördün? Hayatında hiç mi kürek görmedin duvara dayalı? Adam <laughs> küreği görmüş. Aa kürek diyor ya. <laughs> Artık soğuk havalarda da video çeke çeke tabii büzük artık yavaş yavaş büyüyünce arkadaşlar beyin lobuna etki yaptığı için beyin lobunun maalesef bir tarafı çalışmıyor. Küreye bile tepki verebiliyorlar ne yazık ki. Dediğim gibi arkadaşlar sonuna kadar durmak yok, devam. Elimizden geldiğince mücadeleye devam edeceğiz. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlarınız olsun.